Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Uzun zaman sonra yeni şey geldi. Aslında bir video çekmiştim. Ama videoyu atmadım. Niye bilmiyorum, yani şey atamadım. 18 dakika olduğu için çok uzun dedi. Bu videoyu biraz kısa tutacağım. Bir tane burada kutum var. O kutuyu atayım. Ender, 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 Ender kaldı ve 50 altın. <clears throat> Bugün şuradaki görevlerimizi yapacağız. Uzun zamandır video çekmiyordum çünkü Roblox oynuyordum ben. Roblox'tan bayağı sıkıldım. Minecraft aslında oynayabilirim. Minecraft'tan da biraz sıkıldım ama Minecraft oynayabilirim yine de. Burada bayağı hasar, burada hasar ver diyor. Çift hesaplaşma. 5 maç kazan diyor çift hesaplaşma yine. Tara ile 5 maç kazanacağım. Ben Tara seçtim buradan. 1600 hasar ver diyor. Bu zaten başka bir görevde vardı. Ve 8 maç kazan falan diyor. Bunların hepsini belki bir şeyde yapamayız. Elmas kapmacaya gitme yanlışlıkla. Bunların hepsini belki bu şeyde yapamayız. Ama belki ikinci bölümü gelir. Severseniz. Arkadaşlarımla da video gelebilir. Yani arkadaşlarımla da video gelmesini isterseniz like atın işte. Gel bakalım. Emoji atalım bir tane şuna. Normalde çift hesaplaşma oynamayı sevmiyorum. Sadece görevim var diye oynuyorum. Çift hesaplaşma bana göre bir şey yani. Çok kötü bana göre. Bir kişi öldürüyorsun. Bir kişi öldürüyorsun. Sonra şey oluyor. Onun takım arkadaşını da öldürmen gerekiyor. Çok saçma. Kalan takım sayısı falan var. Sevmiyorum ama yine de oynayacağım. 9 tane enerjimiz oldu. Bunların ismini ne dediğini bilmiyorum, unuttum. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum. Ben kutular falan kaldırıldığından beri, hatta şu baz güncellemesinden beri neredeyse oynamıyorum. Tam Brock çıktı. Allah! Brock hepsini öldürdü. Yam yam. Tamam, kalan iki. Bayağı iyi oynadık. Benim yanımdaki arkadaşlar. Ben bize işlemezsiniz siz. Uzaktan atıyor olabilirsiniz ama bizi de lan bana ultisini atmış kerata.
Gidin saldırın benim aksesuarlarım. Öldürdük. Biz kazandık. Niye bana kızgınsın lan? Ben de sana çok şeyim. Bir de oynamak istiyorum ama o benimle oynamak istemedi. Ben de zaten onunla oynamak istemiyordum. Videoyu 4 dakika olmuş. 6 dakikaya bitiririm. Merhaba. Cordelius muydu senin ismin? Yeni gelen karakterleri de hiç bilmiyorum. Mesela ama Frank'i falan biliyorum. Onlar o kadar değil mi? Galiba. Bilmiyorum. Frank'i zamanında oynamıyordum ama ismini duymuştum ya. Stu gel bakayım abine. Tara kız ama boşver. Tara. Alkış alkış. Çift hesaplaşma dünyanın en kötü şeyi olabilir. Lan yine mi sen? Aynı Brock mu lan bu acaba? Şşt. Bak bulurum seni. Cordelius canlanır canlanmaz ölme bak. Bulurum seni. Helalsin be Cordelius. Cordelius muydu ismi hatırlamıyorum ama Cordelius diyeceğim. Çünkü ben öyle hatırlıyorum. 3 takım kalmış. Bir takım daha kalsın. Bir takım daha elensin. Görevlerden birisi aha da bitti maşallah oluyor. Şurada bir Jacky gördüm. Su gitti. Ama oğlum 13 yüklük bir Jacky var. Benim takım arkadaşım yine öldü. Ben bir tane aksesuar bastım. Vallahi bastım. Hey, bir işe yaramıyor aksesuarım ama takım arkadaşım gelene kadar oyalasın onu. Gel bakalım. Cordelius. Lan hareket etsene. Vay! Yakın savaşta Jacky'ye girdik. Öldürmeyin lütfen arkadaşımı. Ay! Sadece hasar verme görevlerini yapabildik. Kadın ya Cordelius benimle yine oynamak istiyor. Ben istemiyorum ama onunla oynamak. Ama tekrar oynaya tıkladım. Donuyorum lan. Ben ikinci yükü aldım. Meg var. Meg'in iki tane canı var. Oha, yine mi öldün seni?
Bu adamın niye çift hesaplaşmaya girdiğini biliyorum. Her saniye ölüyor galiba. Tek hesaplaşmada ölür hep. Thank, thank, thank. Thank. Gel bakalım, senin zehirlerin için attı Pikachu. Oğlum biraz pusalım mı? Sen niye pusuyorsun? Sıfır enerjin var mı benim? Benim iki enerjim var. Seni korurum. Sakın ağlama. Aldık onları. Leri oluyor. 9 enerji. Ya, dünyanın en güçlü karakteri geldi. Dünyanın en güçlü karakteri geldi. Miko. Ben de bir daha oynamak istiyorum. Ben onunla bir daha oynamak istemiyorum. Ender. Niye peynir oluyor? Ender. Dip. Tamam, 100 şey Byron'a. İyi. 34 gün bir sürüyor bir şey. Şöyle iyi oyna, bulurum seni. Bakalım video kaç dakika? 7 dakika olmuş. Belki bu son turumuz, bilmiyorum. Ne kadar uzun süreceğine bağlı. Dark Lord Spike geri gelmiş. Çok güzel kostüm ama benim o kadar elmasım yok. Benim arkadaşım almak istiyordu. Onun o kadar elması var. 79 elmas. Ben Surge'ün bu şu maymun kostümünü aldığım için elmasım kalmadı. Keşke Dark Lord Spike alsaydım. Çok pişmanım. Katalogda bulunca 79 elmas aldım. Hayatımda gördüğüm en kötü aksesuar senin olabilir Tara. Dünyanın en az canlı şeylerini gönderiyor. Ondan Crow geldi. Lerivel. Niye herkese Lerivel var? Bugün girdiğim her turda Lerivel gördüm. Yeter artık. Lerivel da güçlü karakter. Ben de destansı değil de gizemli gizemli olabilir. Efsanevi de hak ediyor mu bilmiyorum ama yani kesinlikle bir gizemli olabilir. Yakın savaşta Level oluyor. Atıcı karakter olduğu için biraz daha rahatım. Her yerde Level oluyor çıkıyor. Yeter artık bana. 9 saniye dayan diyeceğim de 5. olduk ya. Bakalım. Son bir dakika, ben bir tur daha oynarım. Adam da bir tur daha oynamak istedi. Belki kadındır, bilmiyorum. Ben niye hep adam diyorum. Sen adam mısın ya? Hayır ya. Tamam oğlum.
Of, abimiz yük almış bile. Abimiz baba pro. Şu spreyden atayım. Şu spreyler de ne işe yarıyor ki yani? Heh, bak atıyorum bak. Ha, atıyorum. Ha. Bak yine attım bak. Ha. Atıyorum bak bak. Ha, atıyorum. Ne işe yarıyor bak. Ha. Sadece sprey atacağım. Bana kızdı galiba. Sensin bu. Allah Allah, sanki kendisi çok şey yaptı. Orada bir var mı diye gözlemliyorum. Oradan el çıktığını ben de gördüm. Fenk oğlu Fenk. Ha! Öldürdüm. Ha! Beleşe cıgımını seni. Ayağım donuyor şu anda. Çorap niye giymedim ben? Bunu niye size anlatıyorum ben, gerizekalı mıyım? Evet ama. Ya niye? Bakalım. 10 dakika oldu. Videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bunun ikinci videosu belki gelir. Ben niye tıkladım yanlışlıkla yine ya? Elim çarptı.
Some snake oil extract.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. O da Byron'u Larry ve Lawrie ile değiştirdim. Video bu kadardı. Arkadaşlarımla da video gelecek. Yani gelir. Umarım gelir. Yani gelecek işte, ben neyi anlatıyorum ben. Yani işte arkadaşlarımla da video gelecek. WhatsApp'tan sesli aramayla konuşacağız. Yani video bu kadardı. Video eski videolarımı izleyenler video kapanışı yapamadığımı bilirler. Yani videoyu bayağı fazla uzattım ben. Yeter artık, video bitiyor yani. Seni seçtim Pikachu falan filan, bitti video.